Türkiye'de beşinci yüz ve ilk çene nakli yapılan İnegöllü genç Recep Sert, ameliyat olduğu üniversite hastanesinde çalışan Esma Akyurt ile dünya evine girerken düğün öncesi İnegöl usulü kına gecesi düzenlendi. iki bin on dört yılında nişanlanan çiftin İnegöl Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nde düzenlenen kına gecesinde gelin Esma Akyurt gözyaşlarına hakim olamadı. Ağlayan müstakbel eşini teselli eden Recep Sert sarılarak gözyaşlarını sildi.
Anneannem nerede? Ha, burada gel.
Heyecanlı olduğu gözlenen gelin Esma Akyurt çok mutluyum demekle yetindi.
Aynen ha.
Recep Sert, Esma Akyurt ile İnegöl Allianz Suyun salonunda düzenlenen törenle dünya evine girdi. Çiftin akrabaları, sevdikleri ve yakınlarının katıldığı nikah töreni öncesi basın mensuplarına açıklama yapan Recep Sert çok mutlu olduğunu söyledi.
Mutluyuz. Hani zaten beklenen bir şeydi ama mutluyuz ya.
Çiftin nikahını İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş kıydı. Nikahta Sert'in şahitliklerini İnegöl Kaymakamı Ali Akça ile damadın arkadaşı Erdal Recep Bayraktar yaptı. Akyurt'un nikah şahitleri ise İnegöl Belediye Başkan Yardımcısı Gülen Şahin ile gelinin arkadaşı Gül Çekiç oldu.
Bir kere de sayın şahitlerimiz ve değerli misafirlerimizin huzurunda sözle söylüyoruz. Öncelikle gelin hanım, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı etki altında kalmadan Sayın Recep Sert'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Evet Recep kardeşim, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için hiçbir baskı etki altında kalmadan Sayın Esma Akyurt hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir ömür boyu birlikteliğe evet diyen çiftin evlilik cüzdanını ise İnegöl Kaymakamı Ali Akça verdi.
Ben Recep kardeşimizin ve Esma hanımefendinin birbirlerine duyacakları sevginin, saygının, sabrın, sorumluluğun ve sadakatin hiç eksilmemesini temenni ediyor. Bu birlikteliğin kendilerine, ailelerine mutluluklar getirmesini temenni ederken kocaman bir alkışla evlilik cüzdanını Esma kardeşimize tevdi ediyorum. Allah mutluluklarını daim eylesin, evlilikleri hayırlı ve uğurlu olsun.